Yeni bir tarih videosuyla yine karşınızdayım. Ee, bugün Orta Asya'da kalan diğer Türk boyları ve kurulan Türk devletleri devletlerine devam edeceğiz. Konuyu girmeden önce kısa ve e, kısa olarak şöyle bir açıklama yapmak istiyorum. Ee, ilk videomuzun arasında uzun bir zaman geçti. Ee, kusura bakmayın. Bu tarih e, bilgilerini üç süzgeçten geçerek size en sade, en kısa e, sürede hazırlamaya çalışıyorum. Bu özetlediklerimi slayta döküyorum. Slayttan video çekimlerine, video çekimlerinden e, videonun içeriği, türü vesairesi e, bakılarak, yani hazırlanarak uzun bir süre olabiliyor. E, bundan dolayı kusura bakmayın. E, şu anda konumuza tekrardan dönelim. Orta Asya'da kalan diğer Türk boyları ve kurulan Türk devletleri dedik. Göktürkler beş yüz elli iki altı yüz elli dokuz Türk adıyla kurulmuş ilk Türk devletidir. Kurucusu Bubin Kağan'dır. Merkezi Ötüken'dir. Orta Asya'da Hunlardan sonra bir çatı altında toplamıştır. Bubin Kağan, İlkan unvanıyla tahta çıkmıştır. İpek Yolu mücadelesi için Köktürkler Sasaniler ile işbirliği yaparak Akunları son vermiştir ve daha sonra Köktürkler Bizans ile işbirliği yaparak Sasanilerle mücadele etmiştir. Not: Orta Asya'dan Bizans'a ilk elçi göndererek diplomatik ilişki başlatan devlet Köktürklerdir. Tapon Kağan Budizmi tanıtmaya çalışmıştır. Devletin en parlak zamanı Muba Kağan zamanındadır. Not: Türklerin ilk milli istiklal ayaklanması Kürşat ayaklanmasıdır. İkinci Kutluklar. Ee, ikinci Köktürk altı yüz seksen iki yedi yüz kırk dört. Kurucusu Bilge Su Kutluk Kağan'dır. Merkezi Ötüken'dir. Orhun abideleri oluşturulmuştur ve Vezir Tonyukuk Bilge Kağan Kültekin adına yazılmıştır. Not: Kutluk Kağan derleyen, toplayan manasında İlteriş unvanı verilmiştir. Kapkan Kağan yaptığı seferlere, seferlerle demir kapı dayandı. Bilge Kağan zamanında devlet toparlanmıştır. Uygurlar, Karluklar ve Basmirler tarafından yıkılmıştır. Uygurlar. Kelime manası akraba, müttefik ya da şahin gibi dolaşan, hücum eden anlamına gelmektedir. Kurucusu Kutluk e, Bilge Kağan'dır. Merkezi Karabağ, Karabalsagun'dur. En parlak zamanı Moyerçar zamanıdır. Manizm Bögün Kağan zamanında kabul edildi. Manizm dinini kabul ettikleri için savaşçı özellikleri kaybetmişlerdir. Yerleşik hayata geçiş yapmışlardır. Şehir, saray ve tapınaklar yapmışlardır. Not: Uygurlardaki bu yapın, yapılanma Selçuk ve Selçuklu ve Osmanlı'da külliyenin kaynağını teşkil etmiştir.
Not: şehirlere balık adı verilmiştir. Hükümdarların isimlerinin önüne ay, kün ünvanları verilmiştir. Uygurlarda resim sanatı gelişmiştir. Not: ressama bedizci denir. Resmi duvara yapana da fresko denir. Harf hareketli matbaa getirilmiştir. Örgün eğitimini başlatan Uygurlardır. Kütüphaneyi de yine Uygurlar ee, yapmışlardır. Kusura bakmayın, bazen kelimeler çıkmayabiliyor. Not: ilk defa eğitim Asya Hunlar'da başlamıştır. İlk orta oyunu tiyatro Uygurlar'da başlamıştır ve pandomim ve operayı da bulmuşlardır. Törenleri yazılı hale getiren Uygurlardır. Minyatür sanatı Uygurlar'da başlamıştır Ee, ve kullanmışlardır. İlk kağıt parayı çav kullanan Uygurlardır. İlk defa vakıf ve velayetname, vasiyetname hukuk kurallarına çeviren Uygurlardır. Türk tarihinde ilk defa, ilk defa faizli borç para vererek bankacılık sistemini kuran Uygurlardır. Akupunktur ve çiçek aşısını bulan Uygurlardır. Talas Savaşı'nda esine Talas Savaşı'nda eserleri batıya taşındı. Ee, zamanla ikiye ayrıldı. Sarı ve Tufan Uygurları olarak ikiye ayrıldı. Uygurları yıkan Kırgızlardır. Kırgızlar Uygurları yıkmıştır. Merkezi Ötüken'dir. Cengiz Han'a itaat eden ilk Türk devletidir. Buraya sakın unutmayın. Ee, Cengiz Han'a ilk itaat eden Türk devleti denildiği vakit Kırgızlardır. Manas Destanı ve Yesile Yenisey kitaplarını oluşturdu. Not: milletler arası ilk defa yarışma yapan Kırgızlardır. Karluklar İslam'ı kabul eden ilk Türk boyudur. Talas Savaşı'nda kabul etmişlerdir. Talas Savaşı'nda Abbasilere yardım etmişlerdir. Cengiz Han'a itaat eden ilk Türk boyudur. Bakın farkı görüyor musunuz? Ee, ilk yani e, Cengiz Han'a ilk itaat eden Türk devleti neymiş? Kırgızlarmış. Ama burada ne diyor? İlk itaat eden Türk boyu denildiği vakit Cengiz Han'a ilk itaat Türk boyu denildiği vakit Karluklar, devlet derse Kırgızlardır. Bunu sakın unutmayın. Türgişler ilk önemli hükümdarı Baga Tarkan'dır. Baga Tarkan kendi adına para bastıran hükümdardır. Sulu Kağan zamanında Emevilerle mücadele etmişlerdir.
Akunlar, Eftalitler Afganistan'da kurulmuşlardır. Sasanilerle çıkan Ma- Mazdek isyanı bastırdılar. Göktürk Sasani işbirliği sonucu yıkılmıştır. Tapgaçlar Çin'de kurulan bir Türk devletidir. Asya Hunlarının bir kısmı olan bu topluluğa Çinlilere Toba veya Topa denir. Tapgaç Türkçe'de ulu saygıdeğer anlamında kullanılan bir addır. Tapgaçlar Çin'de hüküm sürmüş güçlü büyük bir hanedandır. Başkırlar Rusya'da yaşamışlardır ve yaşamaya devam etmişlerdir. Oğuzlar Büyük Selçuklu, Anadolu Selçuklu ve Osmanlı Devleti'nin kurulmasında rol oynamışlardır. on bir. Kimenler hükümdarlarına tutuk adı verilir. Ee, bir konunun sonuna geldik. Videoyu izlediğiniz için çok, çok teşekkür ederim. Ee, diğer videolarımızdan haberdar olmanız için kanalıma abone olmayı unutmayın. Ee, videoyu beğendiyseniz emeğe saygı olarak videoyu beğenmeyi unutmayın. Dediğim gibi e, ilk bu konuya girmeden önce e, kısa bir açıklama yapmıştım. Demiştim bir konuyla diğer konunun arasına belli bir zaman geçiyor diye. Dediğim gibi e, konuları toparlayıp, özetleyip, slayta döküp, videoyu çekip, hazırlayıp, tasarlayıp yüklemesi derken üzerinden biraz zaman geçiyor. E, kusura bakmayın, özür dilerim, sizi de bekletiyorum. Çok çok iyi anlıyorum. Ama inşallah iki bin yirmi iki K P S S'de bu e, tarih videolarında inşallah bir faydası olur. Rabbim e, bütün gönlünüzdeki dualarınızı kabul etmesi dileğinden Allah'a emanet olun.